Evet, AC'yi 3 kök 2 vermiş. Şuradaki uzunluğu 3 kök 2 vermiş. AF ve CD 3 santim. AFD 60 derece ise diyor. Şuradaki uzunluk arkadaşlar AC uzunluğu 3 kök 2. Ben bunu kullanabilmek için hemen şu çizgiyi çiziyorum. Şuradan itibaren buraya çizdiğimde burada bir dik üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bu uzunluk 3 kök 2 birim. Şuradaki uzunluk 3 kök 2 birim. Pisagor bağıntısı uygularsam şuradaki y'yi bulayım. 3 kök 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir y'nin karesine. Buradan 3 kök 2'nin karesi 9, 18, 9 da 27. Yani 27 eşittir y kare ise y buradan 3 kök 3 olarak gelir. Y'yi 3 kök 3 olarak bulup yerine yazdık. 3 kök 3. Arkadaşlar 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3'tür. O zaman buradaki açıya 30 derece diyebiliriz. Yani o zaman buradaki açıya 90 derece diyebiliriz. Buraya 30 derece dedik. 60 derece. Çünkü 60'ın karşısı 3 kök 3. 30'un karşısı 3 olmalı ki bu şeklin sağlanması gerekiyor. O zaman arkadaşlar dikten dikilmiş Öklit bağıntısına bakarsak 3 kök 2'nin karesi 3 kök 2'nin karesi eşittir 3 çarpı x. 3 çarpı x yani p çarpı k eşittir h kare kuralını kullanıyoruz. 3 kere 3 9 18 eşittir 3x, x eşittir 6. Yani cevabımız A şıkkıymış. İkinci sorumuzla devam edelim. AB doğru parçası BC doğru parçasına dik olan bir ABC üçgeni çiziniz demiş arkadaşlar. Hemen şunu yapıyorum. Burası AB, BC. Bunlar da dik olacak şekilde çizdik. Şurası 90 derece, burası A, burası B, burası C olsun. Sonra D elemanıdır AB noktası alıp D AB'nin elemanı olan bir noktayı alıp DC doğru parçasını çiziniz demiş. AB'nin bir elemanı olan D noktasını aldık. Burası D noktası. Sonra DC'yi çizin demiş. O zaman şurayı da çizelim. D'den C'ye çizelim. Bunu çizdik. Sonra E, DC'nin elemanı olacak şekilde bir E noktası alın. DE, EC olacak şekilde bir E noktası çizelim. Şurası bir E noktası olsun. E noktasında bunlar birbirine eşit olsun. E noktası alıp AE doğru parçasını da çiziniz demiş. AE doğru parçasını da çizelim arkadaşlar. Şurayı da çizdik. Şimdi buraya kadar verilenler tamam. Şimdi AB uzunluğu AB, BC bir de AE eşitmiş. Yani şu şununla ve bununla eşitmiş. Verilenler bunlar. Şimdi EAC açısı kaç derecedir? EAC açısı, yani şuradaki açıyı soruyor. Şu aradaki açı nedir diye sormuş. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şeklimizi çizebildik. Bundan sonrakini görmemiz lazım. Şu aradaki açı 45 derece. Onu biliyoruz. Buradaki açı, çünkü ikizkenar üçgen. Burası 45 derece. Bunun tamamı da 45. Şurayı bulmamız yetecek o zaman. Arkadaşlar hemen şuradan Şuradan bir paralel doğru çizmiş olsam, tabana paralel olacak şekilde çizdiğimde buradaki parça A ise buradaki parçanın 2A olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü orta tabandır. Burası A ise buradaki uzunluk 2A'dır. Buradaki uzunluk hem buraya hem de AE'ye eşit. O zaman buradaki parça da 2A'dır. Şimdi çok dikkat edin. Şu dik üçgene baktığımızda 90'ın karşısı 2A ise hangi açının karşısı A'dır? Buradaki açımız 30 derece. Burası 30 derece ise arkadaşlar tamamına biz 45 demiştik. 30 artı x eşittir 45. X buradan 15 derece. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir ABC dik üçgeninde BAC 90 derece ve AC 2 kök 5 santimdir. A köşesinin BC kenarının BC'nin kenar orta dikme doğrusuna uzaklığı 3 santim olduğuna göre BC uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bakalım. Şöyle bir üçgen çizelim. Üçgenimiz iki türlü olur. İki türlü olacak. İkisini de deneyeceğiz. Birincisi arkadaşlar şöyle olsa, BAC böyle olsa, şurası tabii ki A, C. Kenar orta dikmesini de şöyle çizelim. Buradan itibaren çizdiğimizi düşünelim. Kenar orta dikmesi şu şekilde gelsin. Hatta biraz daha sağa bile gelebilir. Tamam, buraya gelsin. Tam kenar orta dikmesi burası olsun. Şunlar birbirine eşit. Şimdi buradaki 3 santimlik mesafe de şurası olmuş olacak. Bu birinci durum 3. Ya da arkadaşlar şöyle de çizilebilirdi bu şekil. Biraz daha buradan kısa, bu taraftan uzun olabilirdi. Onu bilmiyoruz. Onun için ikisini de denemekte fayda var. İkisinden farklı sonuçlar gelebilir. Bakalım şöyle. Şuradan aşağıya dik indirdik. Buradan da yine kenar orta dikmesinin uzunluğu burası oldu. Bu şekilde düşündüğümüzde şurası yine 3 santim oldu. İki durumda da inceleyeceğiz. Şurası 3 santim. Tabii ki burası 2 kök 5. AC uzunluğunda 2 kök 5 santim olarak vermiş. Şunun da tabii ki buradaki uzunlukları birbirine eşit. Şimdi sorumuzun çözümüne geçersek. Arkadaşlar şurası 3. Diyelim ki şuradaki parçamız y olsun. Buradaki uzunluk da şununla aynı. Yani bizden istenen yer x, x, 2x. BC uzunluğu 2x isteniyor bizden. Burada Pisagor bağıntısı uyguladığımızda 3'ün karesi artı y'nin karesi eşittir x'in karesine. Muhteşem 3'ten dolayı buraya x'in karesi gelecek. Bir de şöyle düşünelim. Hemen şuradan da dik indirelim arkadaşlar. Şuradan dik indirdiğimizi düşünelim. Şurası 90 derece, burası 3. Buraya x eksi 3 gelecek. Burası da yine y kadarlık bir parça olacak. Şöyle burada Pisagor bağıntısı uygularsak y'nin karesi artı x eksi 3'ün karesi eşit olacak 2 kök 5'in karesine. 2 kök 5'in karesi. Buradan düzenleme yaparsam y kare artı x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımında 2 katı 6x artı 9 eşittir 20. Buradan 9 artı y kare yerine x kare yazabilirim. 9 artı y kare yerine x kare yazarsam o zaman arkadaşlar 2 tane x kare eksi 6x eşittir 20 oldu. Buradan sadeleştirmemizi yapıp düzenliyorum. X kare eksi 3x 10 kalmıştı. Bunu da bu tarafa atarsam eksi 10 eşittir 0 olacak. Buradan şöyle diyelim. Burayı 5 ve 2 eksi olduğuna göre eksi artı olacak. Bu durumda x'in bir değeri 5, bir değeri eksi 2. X ya 5 ya da eksi 2. Negatif olamayacağına göre x'in buradaki değeri 5'tir. O zaman buradaki uzunluk 10 olarak çıkıyor. Buranın tamamı 10 birim. Peki sağ tarafta bakarsak, sağ taraftan baktığımızda yani böyle olsaydı ne olurdu? Ona da bakalım şimdi. Aynı işlemler yapılacak. Yani çok farklı bir şey olmayacak. Şurası y kadar. Buranın tamamına yine x, x. Buradaki uzunluğa da x dediğimizde 3'ün karesi artı y'nin karesi, 3'ün karesi artı y'nin karesi eşittir x'in karesine. Burada şu uzunluk yine 2 kök 5 birim. Şuradaki uzunluk 2 kök 5 birim. Şuradan aşağıya dik indirdiğimizde şu uzunluk 3 ise burası 3 olacak. Burası y olacak. Bu sefer y'nin karesi artı 3 artı x'in karesi. Y'nin karesi artı 3 artı x'in karesi eşittir 2 kök 5'in karesine. 2 kök 5'in karesine. Buradan geliyor arkadaşlar y kare artı 9 artı 6x artı x kare eşittir 20 geldi. Y kare artı 9 yerine yine getirip x kareyi yazarsak, şunun yerine x kare yazarsam 2x kare artı 6x eksi 20 eşittir 0. 2'ye böldüğüm zaman x kare artı 3x eksi 10 eşittir 0 olacak. Burada arkadaşlar artı 3x'i vermesi için ne yapıyor? 5 ve 2 de 5 kere 2 10. Burası eksi, burası artı olması lazım. Çarptığımızda negatif olsun, topladığımızda burayı versin. Buradan da x'in bir değeri eksi 5, bir değeri artı 2 oluyor. Buradan bakarsanız da artı 2 oluyor. Buna göre düşündüğümüzde x'in 2 değerine bakarsanız toplam uzunluk 4 olacak. Ama 4 niye olamaz? Burası 4'ün karesi 16, 2 kök 5'in karesi 20. Yani burası sıfırdan hipotenüs uzunluğu daha küçük olacağı için buradaki değeri zaten alamıyoruz arkadaşlar. Buradaki değeri alamıyoruz. Yani cevabımız ne yapıyor? C şıkkı oluyor 3. soru için. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Verilenlere göre arkadaşlar AD uzunluğu 7, DC uzunluğu 8 kök 2. Buna göre x nedir diye sormuş. Şimdi dikkat edersek buradaki parçaya A açısı, buradaki parçaya A açısı, buraya B açısı, buraya da B açısı diyelim. 2 artı 2B, 2 artı 2B 90.
A artı B 45 o zaman. A artı B değerinin 45 derece olduğunu buluyoruz. Demek ki A artı B 45 ise bu aradaki açı 135 derece. Burası 135 derece ise ben bu uzunluğu bir şekilde bulurum. Yani kosinüs teoremiyle bulabilirim ya da farklı yöntemlerle bulabilirim. Burayı buluyorsam 45 45 olduğundan dolayı burayı da rahatlıkla bulabilirim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan tam şu noktadan birazcık dışarıya gelecek şekilde, içeriye de gelebilir. Çok da önemli değil. Buradan dik çizdik. Şuradaki açı 45 derece. 8 kök 2 olduğu için burası 8. Buradaki uzunluk 8. 8 şu dik üçgene bakarsanız 8, 15, 17 üçgeni geldi. Büyük üçgen yani buradaki açı 45 derece olduğu için 17'yi kök 2'ye bölmem lazım. X uzunluğu bulmak için 17 bölü kök 2 yapmam lazım. Bu değer de 17 bölü kök 2 demek. Kök 2 ile çarptığınızda 17 kök 2 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı olacak. A noktasında bulunan İdil ve Zilan önce aralarında 120 derecelik açı yapacak şekilde sırasıyla 3 metre ve 8 metre yol alarak B ve D noktalarına ulaşıyorlar. Sonra bulundukları noktalardan başlayarak en kısa yollardan sırasıyla 8 metre ve 4 metre daha giderek yola ulaşıyorlar. Yani burası 8 metre, burası 4 metre olmuş olacak. İdil ve Zilan sırayla C ve E noktalarında yola ulaştıklarına göre CE arası kaç metredir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Buradaki parça, yani şuradan itibaren baktığınızda şurayı soruyor demektir bize. Buradaki CE parçasını soruyor. Şurası 4 birim olduğu için buradaki uzunluk 4 birim, şuradaki uzunluk 4 birim. Burasının uzunluğunu bilmiyoruz. Burayı bir şekilde bulacağız. 120 derecelik açı var. 120 derecelik açı varsa hemen şunu yapabiliriz. Şuradan devam ettirirsem şu aradaki açı 60 derece. Buradan da dik indireceğim. Buradan da diki indirdim. Burası 90 derece. Şuradaki açı 60 derece. Buradaki açı 30 derece arkadaşlar. 90'ın karşısı 8 olduğu için 30'un karşısı buradaki uzunluk 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Burayı bulduk. Şuradaki tabii ki dik. Buradaki de aynı şekilde dik. Şu 30 buradaki aradaki açımız tabii orası doğrusal değil. Şöyle yapalım. Oradaki açıyı bulamayız. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şuradaki parçanın uzunluğunu hemen söyleyebilirim. Şurayı bulursam olay bitti demektir. Burası da 7 ve 4 kök 3'e göre baktığımızda 7 ve 4 kök 3'e göre baktığımızda şuradaki uzunluğa y dersem 4 kök 3, yani şu dik üçgende arkadaşlar 4 kök 3'ün karesi artı 7'nin karesi.
4 kök 3'ün karesi artı 7'nin karesi eşittir y'nin karesine. Buradan bunu söyledik. Aynı zamanda 4'ün karesi artı x'in karesi de 4'ün karesi artı x'in karesi eşittir y'nin karesine. Yani buradan bulacağımız değeri bu tarafa yazalım. 4 kök 3'ün karesi 48 artı 49. 48 artı 49 yani burası 16 artı x kare eşittir. 48 artı 49 ne yaptı? 48, 48, 96, 97 yapar. 97. X kare eşittir 81. O zaman x karenin 81'e eşit olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar x değerimiz 9 olacak. Yani cevabımız C şıkkı olur. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Şekil 1'de çevresi 68 santim olan dikdörtgen 7 eş dikdörtgene ayrılıyor ve elde edilen parçalar şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Evet, bu şekilde birleştirilmiş. Sonra 4 tane AB BC'ye eşit olacak şekilde, yani buradaki AB uzunluğuna x dersek, şuradaki parçaya x dersek arkadaşlar BC uzunluğuna 4x diyecekmişiz. Parça olarak baktığımızda burası 4x olacak. Bizden de BD ile EF'nin toplamı isteniyor. Şuradaki parçayla buradaki parçanın toplamı istenmiş. Hemen birinci şekle geri dönelim arkadaşlar. Baktığınızda, şuradan baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane dikdörtgenin kısa kenarı 2 tane dikdörtgenin uzun kenarına eşit olacak. O zaman şöyle dersek biz bunun her birine 2, 2, 2, 2, 2 desek, yani 1, 1, 1 desem 5 olacak. 5'i 2'ye bölmek zor olduğu için ben bunu 2 ile çarptım. Yani şuradaki x'lerle karıştırmayalım. Aşağıdaki 2A diyelim buna. A dersek o zaman burası 2A, 2A, 2A olacak. Yani bir kenarı 2A iken burası 5A olmuş olacak. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 10'u 2'ye bölersem 5A, 5A paylaşmış olacak. Buradan bunu bu şekilde söyledik. O zaman şurası da 5A. 7A burası, 10A da burası 17. 17'de diğer tarafında var 34A. 34A kaça eşitmiş? 68'e eşitmiş. A eşittir 2. Demek ki arkadaşlar A 2 olduğuna göre bunun kısa kenarı 4, 5 çarpı 2'den de şu uzunluk 10. Demek ki bunun uzun kenarı 10, kısa kenarı 4'müş diyebiliriz. Buna göre düşüneceğiz. Hemen alttaki şekle geldik. Arkadaşlar buradaki parçamız o zaman 5x. 5x dediğimiz yer 10 sa x 2. Burası 2. O zaman burası 8 oldu. Şuradaki uzunluk arkadaşlar 4, 4 gelmiş oldu. 4, 4, 8 gelmiş oldu buraya. Burası da 4. Tamam. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar şöyle dersek burası 4 birimse o zaman buradaki uzunluğa 6 birim kalıyor. 6, 8, 10.
Bir tanesi bu. Diğeri şuradan itibaren 8, 4, 12. Şuraya kadar 12 geldi. Bakın buradan buraya kadar 12 geldi. E'den aşağıya gelen 12. Buradakine K diyelim. K'dan F'ye kadar, K'dan F'ye kadar. Şurası K olsun. Şuraya F dedik. Burası da 4 birim burası. 4 birim burası. 8 birim de burası. 8, 8 daha 16. Burası 16. O zaman E'den F'ye kadar olan yer 12, 16, 20 olmuş olacak. Yani buradaki uzunluk EF uzunluğu 20, BD uzunluğu 10 olacak. İkisinin toplamına baktığımızda 30 birim olur arkadaşlar. 7. sorumuzla devam edelim. Sarı ve kırmızı olan iki tane şekil birbiriyle aynı. 15, 20, 25 özel üçgeni arkadaşlar. Burası 20, burasının da 20 olduğunu görüyoruz. Bu iki üçgeni birleştirdiğimize göre şu uzunluk 15, buradaki uzunluk 15. Şimdi buraya kadar böyle yaptık. Şu uzunluk 20, buradaki uzunluk 20. Şurası arkadaşlar ne yaptı? 25. İkizkenar üçgen olduğuna göre diki indirdiğimde, dikten dik indiğinde arkadaşlar burada dikten dik inerse 15, hatırlarsınız bu 15, 20, 25 üçgeninin özelliği vardı. Şuradan diki indirdiğimizde burası 9, 12, 15, 12, 16, 20 üçgeni olacaktı. Bu durumda buralar 9, 12, 15, 12, burası 9. Diğer taraf 9, 16. Pardon, 12, 16, 20 üçgeni. Yani buradaki uzunluk da 7 olmuş olacak. Zaten bize turuncu bölümün çevresi sorulmuş. 18 buradan, 30 da buradan. 18 artı 30'dan toplam çevre uzunluğu 48 santim olarak bulunur. 8. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Eş karelerden oluşan zeminde gösterilen boyalı bölgenin iç kısmına aşağıdaki doğru parçalarından hangisi veya hangileri yerleştirilebilir diyor. Şimdi buradaki en büyük mesafeyi bulursak buradaki değerleri de karelerini alarak işlemler yapabiliriz. O zaman öncelikle şu karelerini alarak işlem yapayım. 100, yani onun karesi 100 çarpı 3'ten 300. Buradan tabii ki 18 dediğimiz sayı 324'ün karekökü. Tabii bunu kök içine alıyorum. Şimdi oradan da bulacaklarımızı kök içinde düşüneceğiz. 12'nin karesi çarpı 3. 144 çarpı 3 432. Buradan da bakalım. 169 çarpı 2. 13'ün karesi çarpı 2. 170, 338. 338 olacak kök içinde. Diğeri de 36 çarpı 10. 360 olmuş olacak kök içinde. Evet, değerlerimiz bunlar arkadaşlar. Buna göre düşüneceğiz bakalım. Hangisi gelecek diye düşünüyoruz. Şimdi burada birim karelerin bir tanesi 1,5 santim. Bakın iki tanesi 3 santim olduğuna göre 1,5 santim olarak düşüneceğiz. Mesela buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane, 5 tane 3, 15. Yani şuradan buraya kadarki mesafe 15.
Şuraya kadar 15, 1,5 da burada var. 15, 16,5'luk bir parça oluşmuş olacak. Buradan baktığımızda da 3, 6, şuraya kadarki mesafede 6 olmuş olacak. Şimdi bu şekil üzerinde yeşille boyalı olan kısma baktığımızda en uzun olabilecek yer arkadaşlar şurası. Eğer şöyle şurayı çizersem buradan itibaren burası en uzun olabilecek yerdir. Buna göre düşündüğümde bunların kareleri toplamına baktığımızda 6'nın karesi 6'nın karesi artı 15, 16. 16 ile 17'nin karesi arasına bakalım. 16'nın karesi 256 artı 36, 256 artı 36 bakın. 256, 286, 292. 292 kök 292'den biraz büyük. 17 olsa 17 olduğu zaman da arkadaşlar 6'nın karesi artı 17'nin karesi de 289 oluyor. Buradan bakarsam 36 artı 289, 290, 316, 315. Buradan da 315 değeri gelecek. Demek ki kök 315'ten de küçük olması gerekiyor. Bu aralıkta şuraya yerleşebilecek değerin 292 ile 315 arasında olması gerekiyor. Şıklardan baktığımızda arkadaşlar sadece birincisi sağlar, diğerlerinin sağlamadığını görürüm. Bunlar hiçbiri sağlamıyor, buraya yerleşemez. O zaman cevabımız burada A şıkkı olur. Cevabımız A şıkkıdır. 9. sorumuzda devam edelim. Yukarıdaki şekil dik üçgen, dikdörtgen ve kare şeklindeki tangram parçalarının birleştirilmesiyle elde edilmiştir. Verilen kenar uzunluklarına göre şeklin birbirine en uzak iki noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Önce kenarlarını bulalım. 7 birim, 4 birim. O zaman buradaki 4 birim, buradaki 7 birim olacak. Burası 4 birim olur arkadaşlar. Şuradan dolayı 4 birim. 90, 4 kök 2, 4. O zaman buradaki de 4 olmak zorunda. Şurası 4 birim. Buradaki ne bakalım. Şuradaki dik üçgene baktığımızda aşağıdaki 5 kök 5, 5, 10. 10, 5, 5 kök 5 üçgeni. Onun için buradaki uzunluk 6. Buradaki uzunluk 6. Burası 6. Bunun bir kenarı 11 olduğuna göre 6, 1, 7. O zaman buraya 4 birimlik bir parça kalıyor. Burası da 4 birim. Şuradaki uzunluk da 6. Arkadaşlar bizden istenen yer en uzak iki nokta. En uzak iki noktayı şu şekilde çizerim. Buradan buraya çizdiğim zaman en uzak iki noktayı bulmuş olurum. Tabii farklı yerlerden de deneyebilirsiniz ama en uzak iki nokta burasıdır. Burayı bulduğumuzda olay bitmiş demektir. Buradan aşağıya dik indirdim. Buradan sağ tarafa dik indirdim. Yani burada da bir kare oluşturmuş oldum. Buna göre düşünürsek arkadaşlar, Buradaki 6 birimdi. Buradaki de 6 birim oldu. Burası da 6 birim oldu. Şuradaki noktayla bu nokta arasındaki mesafeye bakıyorum. 6, 12, 16, 20. Yani buradaki mesafe 20 oldu arkadaşlar. Buradaki mesafe de 10. Bir dik üçgende bakın şuradaki şu dik üçgene baktığımızda 20, 10, 10 kök 5 özel üçgeni oluşmuş olacak. 2, 1 kök 5 katı olarak. Yani cevabımız E şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Bu testimizi de burada bitirmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.